Grafik sorumuza bir bakalım. Bu tarz sorulardan korkmanıza gerek yok. Bu sorularda verilenlerin doğruluğunu grafikler üzerinden dikkatlice kontrol etmemiz yeterli olacaktır. Bakalım. Mete Bahçeci'nin ürettiklerini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Ee, soru kökünde Mete Bahçeci demiş ama e, burada Mete Demir diye giriş yapmış. Sorunun geri kalanını çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Bakalım. Mete Demir çiftliğinde ürettiği ürünlerle ilgili aşağıdaki notları tutmuştur. Fasulye ve biber üretiminin toplamı kadar domates üretmiştir. Yani fasulye ve biberin toplamı fasulyeye denk olması lazım. Şimdi ben hemen bunu şıklardan bulayım. Ee, A şıkkında fasulye otuz, biber otuz beş, altmış beş yapıyor. Ee, yani domatesin de altmış beş birim olması gerekiyordu. Bakıyorum burada yetmiş beş. Demek ki A şıkkını eliyorum. Çünkü bu grafikle burada verilenler birbirini tutmuyor. Ee, bakalım diğerine. B şıkkında fasulye yirmi beş, biber elli beş, seksen birim bir üretim var. Domates seksen. Gördüğünüz gibi bunların top, fasulye ve biberin toplamı domatesle denk. Demek ki bu olabilir. yirmiye kırk demiş, altmış. Burada da altmış. Bu da olabilir. Ee, burada da elli beşe yirmi, yetmiş beş, yetmiş beş. Demek ki biber ve domates üretimiyle ilgili bilgiye göre şu an üç şıkkımızdan herhangi birini eleyemedik. Bunlar kaldı. Domatesten biraz az salatalık yetiştirilmiştir. Yani salatalık e, miktarı birim olarak domatesten bir, birazcık az olması gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum. Mesela C şıkkında salatalık üretiminin domatesten biraz daha fazla olduğu görülüyor. Bizde, bize ise ne demişti? Az demişti. B şıkkında ve D şıkkında domatesten biraz az olduğunu görebiliyoruz bir miktar. Şimdi son cümle bizim sorumuzu tamamlayacak. En az üretilen ürün kabak olmuştur. Şimdi B'ye bakıyorum. Kabak on beş birim. Diğer e, ürünler içerisinde yine en az e, üretime sahip olan kabak. B şıkkı yani doğru. D şıkkına bakalım. yirmi beş birim demiş ama burada biber yirmi birim üretilmiş. Burada kabak en düşük üretime sahip bitki değil, e, sebze değil. O yüzden D şıkkını elemiş olduk. Doğru cevap Bursa.